Merhaba, bugün size yeni bir videoyla karşınızdayım. Sizden neyse 2200 like istiyoruz. Bu arada gençler, Uğurböceği ile karakedi oyununa başladık. Yani görüyorsunuz, ben önceden oyunu oynadım da gençler, öyle yani söyleyeyim. Bir de gençler, Oreo Pizza diye bir fotoğraf attım YouTube'a gençler. Onu da izlerseniz çok memnun olurum. Gençler, yapımını da bugün öğreteceğim Oreo Pizza'nın. Neyse gençler. Uğurböceği ile Karakedi bir filmimiz de yakın zamanda gençler geleceğini size söylerim. Uğurböceği ve Karakedi adlı. Aa, Marinette. Benim bir fikir geldi aklıma. <laughs> Ben de Adrien. Oh yeah. Aa, Marinette. O bir konuşmuyor. Neyse, Black Gloves artık koyuyorum gençler. Nedenini birazdan göreceksiniz. Oyun çok update gelmiş. Yani eskiden ben oynadığımda böyle değildi. Neyse. Ya bir şey almama gerek yok. Bu arada gençler, şöyle artık mesela eventler var. Eventler daha çok oldu. Eskiden bir tane vardı. Şimdi daha çok. Oha. Marinette, senin yerin derine. Oh yeah. Dıbı dıbı dıbı. Bıcı bıcı. Bıcı bıcıyım ben. Bıcı bıcı. Black pencereler. Mesela görün hemen. Gençler, gördüğünüz gibi. Oh yeah. Karakterini. Din din din. Din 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 din. Din din din. Neyse, arkaya ses koymak isterdim ama koyamıyorum bu arada gençler. Yani benim kullandığım edit gençler izin vermiyor. Bu arada gençler, yeni bir yani bugün video akımı yapıyorum gençler. Yani bu hafta yeter o kadar video gelecek ki şaşıracaksınız. Bu arada gençler izleyenlerden %9 gençler, şimdi size söyleyeceğim de gençler. Gençler, yani izleyenlerden gençler yüzde gerçekten biri, %1'i gençler abone oluyor. Bir aboneyiz yani ondan. Gençler bu arada yani çok az kişi abone oluyor. %1 abone oluyor. %99 da abone olmuyorlar. Onu söyleyeyim. Oh ya, kara tekmesi vurdum. Hadi bakalım. Bum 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 bum. Havayı tekmeler. Va, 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 va. La la Boing bana boing bana boing bana boing. Allah. Ne oldu bana? Neyse, elimi hareket. Evet, bu çok güzel. La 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 li la la. Yani ben bunu mesela yeni süper kahramanlar da alırız ama gene söyleyeyim size. Yani seri yapacağız. Yani yakın zamanda söyleyeyim. Kendi Uğurböceğiyle karakterimiz ama. Yani söyleyeyim de. Yani normali değil. Onun için like ve abonenizi isteriz gençler. Herkese yeni müzik kanalım açıldı ama hala müziği yok gençler. Müzik kanalımı da izleyin gençler. Yani gençler, müzik birazcık eklerim içine, onu izleyin. Gençler animasyonsuz ama yakın zamanda animasyonlu yaparım ben gençler. Ama sizin like ve ona abone olmanızla. Yoksa o kanal gider. Neyse. Bu arada animasyon kanalı da yapıyoruz gençler. Yani Uğurböceğiyle karakedi onda olacak. Bu gerçek kanalımız gençler. Oyunları şöyle gösteririz. Bu arada yine şimdi bu birinci pek çok mantıklı değil gençler. Bu Miraculous pek yani 70 Robux'luk da pek mantıklı değil. Gençler şu gençler Heroes peki gençler. Bu arada böyle 500 500 neyse. O gençler o da yarı mantıklı. Ama gençler new olan bu new olan gençler biraz daha mantıklı. Söyleyeyim de. Ama ben gençler şey alıyorum. Alacağım yani. Şöyle Plax Gloves at. Oy. Heh. Gençler Adrian tekrar olacağım. Ama tekrardan Adrian'a dönüşmek yok da. Birazcık sıkıntılı. Plak. Gençler bu arada oyunda plaklar, plak ve arkadaşları da var görüyorsunuz. Ama diğerleri Robux'lu. Gerçekten gençler Robux'lular yani sıkıntı. Plak, pencereler. Hayır dönüşmeyecektim ya. Ay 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 dönüşmeyecektim. Plak kafan gitti benim kafam bana geldi bedensiz. Neyse gençler Uğurböceğiyle karakedi gençler o kadar seviyorum ki gençler. Şöyle ki gençler yeni bir kanal açacağım ve o kanalda gençler Uğurböceğiyle karakedi hakkında bilmediğiniz bazı şeyleri söyleyeceğim gençler bu arada. Söyleyeyim de. Yani söyleyeceğim şey gençler orada bir yarı spoiler. Evet gençler. Belki gerçek olabilir. Belki gerçek olmayabilir. Ama gençler gerçek olması %90, gerçek olmaması %10 gençler bu arada. Neyse gençler, bu videonun da sonuna gelelim yavaştan. Değil mi plak plaka?
Black Panther. Çek. <laughs> Merhaba arkadaşlar, 2000 like atın lütfen.